Antrenman sahasında günlerden sıradan bir gündü. Real Madrid oyuncuları her zamanki gibi hazırlıklarını yapıyor, teknik heyet kenardan dikkatle onları izliyordu. Ama o gün yaşanacak olay kısa sürede hem soyunma odasında hem de tüm futbol gündeminde konuşulacak bir krize dönüşecekti. Arda Güler antrenman boyunca oldukça istekliydi. Sanki sahaya çıkmaya, kendini kanıtlamaya hazır bir enerjiyle doluydu. Top ayağına her geldiğinde ustaca hareketler yapıyor, paslarda ve şutlarda isabet oranıyla dikkat çekiyordu. Takım arkadaşları bile bu performansına şaşırmış gibiydi. Ama işte tam bu noktada işler garipleşmeye başladı. Bazı oyuncular Arda'nın sahadaki varlığından rahatsız görünüyordu. Özellikle genç yaşına rağmen teknik direktörün övgüsünü sık sık alması, onu takımdaki diğer isimlerle istemeden de olsa karşı karşıya getiriyordu. Bir pozisyonda Arda topu kontrol ederken arkadan sert bir müdahale geldi. Müdahale öylesine sertti ki Arda kendini yerde buldu. Antrenmanda olması normal görülebilecek bir ikili mücadele gibiydi belki ama bu sefer durum farklıydı. Çünkü yerde kalan Arda'ya kimse elini uzatmadı. Takım arkadaşları sanki görmezden gelmiş gibi kenara çekildi. O an sahada bir sessizlik oluştu. Teknik heyet şaşkındı, diğer futbolcularsa bakışlarını kaçırıyordu. Kameralar o anı kaydetmişti ve bu görüntüler kısa sürede tüm dünyada yayılacaktı. Arda ayağa kalkarken yüzünde hem acının hem de hayal kırıklığının izleri vardı. Ama gözlerindeki kararlılık çok daha güçlüydü. Sanki beni düşürmeye çalışabilirsiniz ama ayağa kalktığımda daha güçlü olacağım diyordu. Arda yere düştüğü an sahanın atmosferi değişmişti. O ana kadar sıradan bir antrenman gibi görünen tempo bir anda gergin bir havaya büründü. Tribünlerde antrenmanı izleyen birkaç gazeteci ve kulüp çalışanı da olayı fark etmişti. Kameralar Arda'nın yerde kalışını, takım arkadaşlarının ilgisizliğini ve teknik heyetin şaşkın bakışlarını tek tek kaydediyordu. Genç yıldız yavaşça ayağa kalkarken dudaklarının kenarında belli belirsiz bir gülümseme vardı. O gülümseme aslında herkese verilmiş sessiz bir mesaj gibiydi. Beni yıkamazsınız. Bu sırada birkaç futbolcu yanına yaklaşır gibi oldu ama yine de tam anlamıyla destek vermekten çekindiler. Sanki bir sessiz anlaşma vardı. Arda'nın öne çıkmasından bazıları hoşnut değildi. Basın tribünündeki gazeteciler notlar almaya başlamıştı bile. Genç yıldız hedef mi alınıyor? Arda'ya gizli bir kıskançlık mı var soruları akıllara düşmüştü.
Bu olay kısa sürede basına yansıyacak ve tartışmaların fitilini ateşleyecekti. Arda ise yaşananları fazla uzatmak istemedi. Topu aldı, oyuna devam etti. Ama bu sefer çok daha istekliydi. Sanki düşürüldüğü an onun içindeki ateşi daha da körüklemişti. Çalım denemeleri daha cesur, pasları daha keskin, şutları daha güçlüydü. Her hareketinde "Beni sahada durduramazsınız" mesajı vardı. Takım arkadaşları ise bu performansı izlerken ikiye bölünmüştü. Kimileri onun çabasını takdir ediyor, kimileri ise içten içe daha da rahatsız oluyordu. Teknik direktör ise sessizdi ama bakışlarından gururu belli oluyordu. Çünkü Arda'nın sahada gösterdiği kararlılık, Arda'nın yere düşürülmesi ve ardından gösterdiği hırs antrenmandaki herkesi ikiye bölmüştü. Bir grup futbolcu onun cesaretini alkışlamaya değer bulurken diğerleri bu yükselişten rahatsızdı. Özellikle de yıldız statüsünü kaybetmekten korkan birkaç isim aralarında fısıldaşarak memnuniyetsizliklerini belli ediyordu. Soyunma odasında tansiyon iyice arttı. Sessiz bir gerginlik hakimdi. Bazı futbolcular Arda'nın yanına gelip "Bunu kafana takma, yoluna devam et" diyerek destek verdi. Ama başka bir grup alaycı bakışlarla onu küçümsemeye çalıştı. "Gençsin, fazla öne atlama" gibi sözler aslında açık bir kıskançlığın ifadesiydi. Basına sızan görüntülerse işleri daha da karıştırdı. Haber sitelerinde ve sosyal medyada "Arda Güler antrenmanda hedef mi alındı" başlıkları dolaşmaya başlamıştı. Taraftarlar ikiye bölünmüş, kimileri Arda'nın arkasında dururken kimileri de "Büyük takımda bu normaldir, alışmalı" yorumları yapıyordu. Teknik heyet bu durumun büyümesinden endişeliydi. Çünkü basit bir antrenman kazası medyada kocaman bir krize dönüşmüştü. Takımın motivasyonu düşüyor, birlik havası zedeleniyordu. Bazı futbolcular artık göz önünde daha kontrollü davranmaya çalışırken bazıları ise gerilimi artırmaktan çekinmiyordu. Arda ise dışarıdan sakin görünüyordu ama içten içe yaşananların farkındaydı. Onu kıskananların, ayağını kaydırmak isteyenlerin olduğunu biliyor, ancak sessizliğiyle onları yanıltmayı planlıyordu. Çünkü onun için en güçlü cevap sözlerle değil, sahada vereceği performansla gelecekti. Artık herkes bir sonraki kritik maçı bekliyor. Kritik maç günü geldiğinde atmosfer bambaşkaydı. Tribünler tıklım tıklım dolmuş, taraftarlar günlerdir konuşulan antrenman olayının ardından Arda'ya nasıl bir tepki verileceğini merak ediyordu. Basın tribününde onlarca gazeteci sahaya odaklanmıştı. Çünkü herkes Arda'nın bu gerilimi nasıl karşılayacağını görmek istiyordu. Isınma sırasında Arda'nın yüzünde olağanüstü bir ciddiyet vardı. Takım arkadaşlarının bazıları ondan uzak durmaya çalışıyor, bazıları ise cesurca destek veriyordu.
Taraftarların büyük bir kısmı ise Arda lehine tezahüratlar yaparak genç yıldızın yanında olduklarını hissettiriyordu. Maç başladığında ise Arda adeta farklı bir ruha bürünmüştü. İlk dakikalardan itibaren oyunu yönlendiren isim oldu. Ayağına aldığı her topta tribünler ayağa kalkıyor, her pasında alkışlar yükseliyordu. Onu kıskananların çıkardığı gölge sahadaki parıltısıyla yok olmaya başlamıştı. Dakikalar ilerledikçe maçın kaderi de şekillenmeye başladı. İlk yarının sonunda ceza sahası dışından aldığı topu mükemmel bir vuruşla ağlara gönderdi. Top filelere gittiğinde stat adeta yıkıldı. Taraftarlar onun ismini haykırıyor, takım arkadaşları ise mecburen gelip tebrik ediyordu. O an Arda'nın bakışları çok şey anlatıyordu. Cevabımı sahada veriyorum. İkinci yarıda da oyun disiplininden kopmadı. Bir asist yaparak farkı büyüttü ve takımını galibiyete taşıdı. Kameralar sürekli onu takip ediyor, mimiklerini, sakinliğini, hatta gol sonrası tribünlere yaptığı anlamlı bakışlarını kaydediyordu. Maç bitiminde skor tabelasında net bir galibiyet vardı. Maçın son düdüğüyle birlikte tribünler Arda Güler'in adını haykırıyordu. O, yalnızca takımının galibiyetine değil, aynı zamanda kendi onur savaşına da imza atmıştı. Sahadan çıkarken yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Bu tebessüm, "Konuşmam gerekmiyor, ben zaten her şeyi sahada söyledim" ifadesiydi. Soyunma odasına girdiğinde ortam gergindi. Bazı oyuncular başlarını öne eğmiş, yaşananların ağırlığını hissediyordu. Arda ise sessizce yerine oturdu. Kramponlarını çıkarırken takım kaptanı ona dönerek, "Bugün herkese ders verdin. Bazen en iyi cevap kelimeler değil, sahadaki duruştur," dedi. Bu sözler havadaki soğukluğu biraz olsun dağıttı. Yavaş yavaş diğer oyuncular da yanına gelip tebrik etmeye başladı. Kıskançlıkların ve yanlış anlamaların yerini saygı almaya başlıyordu. Maç sonrası basın toplantısı ise ayrı bir sahneydi. Gazeteciler peş peşe sorular soruyor, olaylı antrenman gündeme getiriliyordu. Arda mikrofonu eline aldığında salonda sessizlik oldu. "Bazen insanlar sizi yere düşürmek isteyebilir. Ama önemli olan düştüğünüz yerden nasıl kalktığınızdır. Ben cevabımı sahada verdim," dedi. Bu sözler alkışlarla karşılandı ve ertesi gün manşetlere taşındı. Arda'nın duruşu sadece futbol dünyasında değil, taraftarların gönlünde de yeni bir sayfa açtı. Artık o, yalnızca genç bir yetenek değil, karakteriyle de örnek alınan bir futbolcuydu. Takım arkadaşlarıyla arasındaki buzlar yavaş yavaş erirken, teknik ekip de onun liderlik ışığını daha net görmeye başladı.